Karen Kimya Greenwood, Türk bir baba ve İngiliz bir annenin evladı olarak dünyaya gelmiştir. Çalıştığı sigorta şirketinin sahibi, Simon, Konya'da müşterilerinden birine ait olan Yakut Oteli'nin yangınını soruşturması için Karen'i Türkiye'ye göndermişti. Simon, Türkleri iyi tanımasını ve Türkçeyi iyi derecede bilmesini öne sürerek bu göreve onu atamıştı. Karen, uçak yolculuğu esnasında sürekli, bu görevi neden kabul ettiğini, kendisine sorlamakla geçiriyordu. Konya'ya daha önce çok küçükken babası ile birlikte gelmişti. Bu soruşturma şirketi için çok önemliydi, Yakut Otel yangını için ödenecek tazminat dudak uçuklatan cinstendi. Onun görevi ise bu yangının kaza mı, sabotaj mı olduğunu araştırmaktı. Uçakta kendisini tedirgin hissediyordu, şimdiden bu görevi kabul ettiği için pişman olmuştu, bu görevin sıkıntısının üstüne bir de iki aylık hamile oluşu daha da gerilmesine neden oluyordu. Görevini bitirip Londra'ya dönünce bebek konusunda kararımı kesin olarak vereceğini, kendisine hatırlatıp duruyordu. Erkek arkadaşı, Nigel ile çok iyi anlaşıyorlardı, fakat o bebeğin kendilerine ayak bağı olacağını daha genç olduklarını söyleyip duruyordu. Karen henüz kesin kararını vermemişti, yaşı itibarı ile bu bebek konusunda çok kararsızdı, bu düşünceler ile başını cama doğru çevirip Konya'yı seyredaldı. Uçak havaalanına indiğinde, onu karşılamaya gelen olmadığı için çok sinirlenmişti. Valizini ve bilgisayar çantasını alarak çıkışa doğru yürümeye başlamıştı ki, Miss Karen, Miss Karen, diye seslenen, gri takım elbiseli, orta boylu, şişmanca bir adamın cılız sesiyle iyice gergin olan sinirleri, daha çok gerildi. Bir yandan bozuk İngilizcesi ile özür diliyor ve telaş ile ona yaklaşmaya çalışıyordu, kendisini, Konya'da bulunan acentenin sahibi, Menan Fidan olarak tanıtmıştı, Karen ise onu dinlemek yerine kendisinin Türkçe bildiğini söyleyerek bir an önce otele gitme istediğini dillendirdi. Menan Bey daha çok mahcup olmuş, bir an önce misafirinin rahat etmesi için acele ile havaalanından çıkmıştı. Yola çıktıklarında, dümdüz bir kentin içinde geniş caddelerde ilerlediklerine şahit olan Karen, şaşırmıştı. Oysa babası ile yıllar önce geldiği Konya daha farklıydı hatıralarımda. Gizemli evler, bilinmeze açılan dar sokaklar ve yaşlı camiler ile insanın içini ürküten sarıklı mezar taşlarını hayal meyal hatırlıyordu. Biraz sakinleşince, Menan Bey'e yıllar önce geldiği yeri tarif etmeye başladı. O burada yaşayan biri olarak bahsettiği yerin bir dergah olabileceğini öne sürerek ara sokaklara girdi. Belki yıllar önce annesine ve kendisine hiç haber vermeden terk eden babası ile geldiği o dergahı hatırlayabilirdi. Ne de olsa babası bu dergahların birinde ilahi aşkı bulmaya çalışarak büyümüş, annesini görene ve aşık olana kadar buralarda yaşamıştı. Karen dalgın bir şekilde dışarıyı dikkat ile incelemeye başladı. Şimdi bir parkın yanından geçiyorlardı, içinde küçük bir cami vardı, ama buralar hiç tanıdık gelmemişti ona. Tam caminin alınlığındaki yazıyı okumaya çalışırken, Menan Bey aniden frene basıp, kızgınlıkla söylenmeye başladı, arabanın tekeri patlamıştı.
Menon Bey arabanın lastiğini değiştirirken, Karen sıkılıp küçük caminin bahçesinde bulunan çeşmeye doğru ilerleyip biraz serinlemek için yüzünü yıkama düşüncesi ile arabadan yanından ayrılma niyetine engel olamadı. Birdenbire karşısında çıkan, siyahlar giyinmiş bir adam. İnce uzun boylu saçı sakalı birbirine karışmış öylece sessizce durduğunu görünce şaşırmıştı. Karen'e korkmamasını, kötülük için gelmediğini söyleyip, senin olanı sana getirdim, diyerek avucunun içine, kahverengi taşlı, gümüş bir yüzük bırakmıştı. Yüzüğe bakıp, başını kaldırıp ona birkaç soru soracaktı ki, adamın karşısında olmadığını fark etti, bu nasıl olurdu, şaşkınlığı daha da artmış olarak, Menon Bey'in yanına döndü. Olayı anlattığında, Menon Bey adamın utanmış olabileceğini söyleyerek işine devam etmeyi sürdürdü, Karen ise bu yaşadığı olayı anlamlandırabilmek için tekrar etrafına göz gezdirmeye başladığında, çöken akşamın karanlığında küçük caminin ışıkları ansızın yanmıştı, gözleri caminin alınlığında metal levhaya yapıştırılmış pirinç harfler ile oluşan yazıya takılıp kaldı, Şems-i Tebrizi Camii ve Türbesi. Karen, Türkiye'ye sigorta şirketi için soruşturma yapmak için geldiği Konya'da, karşılaştığı mistik ve gizemli olaylar ile ilgili bir yandan, Menon Bey'i, bir yandan Yakut Otel sahibi Ziya Bey'i suçlamaya başlamıştı. Yaşadığı gizemli olayların çocukluğundan kalma bu şehir ve babasının onları terk etmesi ile bağdaştırmaya çalışması da sorularının cevabını bulmakta ona yardımcı olmuyordu. Otel yangını ile ilgili sabotaj şüphesi gittikçe çoğalsa da henüz somut bir kanıt bulamamıştı. İşi gereği ne Menon Bey'e ne de Ziya Bey'e de güvenmiyordu. İnsanların, para söz konusu olduğunda şeytanın bile aklına gelmeyen yollara başvurduğunu tecrübelerinden öğrenmişti. Bu gizemler ile dolu şehirde babasından bir iz bulabilecek miydi? Bir yanı bulmak istese de diğer yanı ona hala kızgındı. Yıllar önce hiçbir açıklama yapmadan annesini ve kendini terk etmişti. Annesi ile görüşmelerinde onu endişelendirmemek adına yaşadıklarından bahsetmese de, annesi de bir an önce bu işi sonuçlandırıp geri dönmesini istemekte, Karen tüm bu karmaşaların içinde sürekli ona görünen ve kendisine yardım etmek için gelen siyahlar içindeki adamın sırrını ve kim olduğu hakkında bilgilere ulaşabilecek miydi, siyahlar içindeki adamın kendisine verdiği ve kanayan yüzüğün sırrı neydi, soluksuz okuyacağınız bir gizemler örgüsü.